Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlerle beş yedi Mayıs'ta P K K terör örgütünün kendisini lağvetmesi ve silahını bırakma kararı kongresi sonrası, kongreden sonra e, alınan kararlarla ilgili e, biraz çalıştım. Onunla ilgili sizlerle biraz sohbet etmek istiyorum. Öncelikli olarak e, silah bırakma çağrısının ve örgütün lağvedilmesi çok önemli bir aşama, onu ifade edeyim. Ee, bazı şeyler zordur. Süreç e, bu zorluğu daha da e, ortaya koyacaktır. Onun için ilk aşama olarak silahların bırakılması, örgütün lağvedilmesi kararı değerli bir karardır. Fakat burada ilk soru işareti P K K ismi adı altında ifade edilerek başlanıyor. Yani bu P K K ismi altında bitti fakat devamında başka bir zaman, başka şartlar oluştuğu zaman başka bir isimle devam eder anlamına gelir. Burayı kapatalım e, ve buradan bu Fesih Kongresi ilgili karar metninde neler yazılmış ya da ne talep edilmiş, onlarla ilgili kısa benim e, kendi e, okumalarımla sizlere ifade edeceğim. Kimsenin fikri ya da düşüncesi değildir. Bu kendi düşüncemdir. Kendi e, bir yazar olarak bu metinden ne anladığımı sizlere ifade etmeye çalışayım. Şimdi kararlar konusunda zaten P K K'nın P K K ismiyle bittiğini ifade ediyor. Bunu zaten az önce giriş bölümünde ifade ettim. Diyor ki halkımızın üzerinde inkar ve imha siyaseti parçalandığı Kürt sorununun demokratik yollarla çözüm noktasına getirildiği ve milyon, e, misyonunu tamamladığı ifade edildi. Şimdi e, e, burada halkın üzerinde halkımızın üzerinde inkar ve imha siyasetinin parçalandığı Kürt sorunun demokratik yollarla çözme noktasına getirildi. Yani burada şunu söylemeye çalışıyor aslında. P K K mücadelesiyle e, artık görevini tamamladı, misyonunu tamamladı. Bu silahlı mücadelenin sonunda demokratik yollarla haklarını başka türlü aramaya başlayacak demektir. Yani benim şahsi anladığım P K K silahlı mücadele sonunda bu hakkı kazanmıştır ve silahlı mücadelenin sonunda e, inkar ve imha siyaseti yapılan bu siyaseti e, bir şekilde yok etmiş ve Kürt halkının varlığını ortaya koymuştur diye ifade ediliyor burada.
Şimdi Türkiye'de imha ve e, inkar ve imha siyaseti ya da Kürt halkına karşı öyle bir Türkiye Cumhuriyeti'nin öyle bir amacı olduğunu hiç zannetmiyorum. Öyle de bir şey mümkün değil. Ve bu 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 söylem e, şunu gösteriyor. P K K'nın e, silahlı mücadele sonunda başarılı olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Defalarca okuyabilirsiniz. E, bu başarının sonucunda artık Kürt halkının e, mücadelesi demokratik yollarla ve halkıyla birlikte bu mücadeleyi yapacağını ifade ediyor. E, başka bir maddesinde Lozan Antlaşması bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na atıflar soykırım ifadesi veriliyor. Lozan Antlaşması ve e, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na atıfla soykırım ifadesine yer veriliyor. Şimdi Lozan Antlaşması'nda burayı niye karıştırıyorlar? Bence şunun için karıştırıyorlar. Lozan Antlaşması'nda Müslüman Türk milletini Müslüman Türk milleti olarak görüldüğü için Müslümanlar ve azınlıklar olarak görülüyor. Müslümanlar olarak görüldüğü şey Lozan Antlaşması'nda yazılış şeklinde Müslümanlar dediği Türkler ve Kürtler. Onun dışında kalan gayrimüslimleri ayrı tutuyor. Onların azınlık hakları olarak ifade ediliyor. Şimdi burada bir en büyük sorun şu. Buradaki bu metni ele alanlar Lozan Antlaşması'ndaki Türk Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Demokratik Cumhuriyet'in kurulduğu dönemlerde Kürtleri ve Türkleri ve Kürtleri Müslüman tek devlet olarak görüyor Lozan Antlaşması. Burada Lozan Antlaşması'nın ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın atıfla soykırım ifadesi kullanılması ya da bizi yok saydığı ifadesi kullanılması aslında Lozan Antlaşması Müslüman tek millet olarak görüyor. Bu Müslüman tek millet Türk milleti, Kürt milleti olarak bir bütün olarak görüyor. O zaman şunu söyle, ben sormak istiyorum. Siz Lozan Antlaşması'nın bu, bu kısmını atıfta yaparak Türk milletiyle birlikte hareket etmiyorsunuz ya da Türk milletiyle ayrı, Kürt milleti ayrı olsun istiyorsunuz. Bunu o zaman bir önceki maddede yazdığınız bizi asimile ettiler, bizi imha, inkar ve imha ettiler dediğiniz maddeyi de kendinizi ters düşmüş ve yalanlamış oluyorsunuz. Lozan Antlaşması'nda sizi e, Türk milletini ve Kürt milletini tek millet, Müslüman millet olarak koymuş. İsmini Müslüman millet olarak koymuş Lozan Antlaşması'nda. Bir taraf Müslüman milletler, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu milletleri olarak, bir tarafta da azınlıklar olan gayrimüslimler. Burada öyle güzel bir şey yapılmış ki yani sizi Türk'ü ve Kürd'ü Lozan Antlaşması'nda bir bütün olarak koymuş. Siz bugün Lozan'ı neden karıştırıyorsunuz? Onu ben anlamış da açıkçası değilim yani.
bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda atıf, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın olduğu şartlar e, bütün her yerde e, ülke her yerinde sorunlar çıkmış. E, e, ülkenin e, her bir bölgesinde savaşlar olmuş, zor süreçler geçirilmiş, her bir yerde isyanlar olmuş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulma aşamasında müthiş bir mücadele sonunda bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası hazırlanmış. Bu bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın ilk dört maddesi şöyle. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Devletin resmi dili Türkçedir. Hakimiyet milletindir. Türkiye Büyük Millet Meclisi milletin temsilcisidir. Burada bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda e, Lozan'ın belirlediği Müslüman tek millet üzerinde bakıldığı zaman Türkiye Devleti'nin dini İslam'dır ibaresi var ayrıca bu bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda. Bu bütün içerisine baktığın zaman e, burada aslında Türk milletinin ve e, Türk halkının ve Kürt halkının en üst noktada şereflendirildiğini görüyoruz Müslümanlık üzerinden. Yani bir bütün olarak görülüyor. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ve Lozan Antlaşması'ndaki yaklaşım burada kesinlikle bir ayrımcılık ya da Kürtleri imha e, ya da inkar şeklinde gözükmüyor. Burada e, amaç bir yere atıf yapmak üzere, bir yerden e, ses getirmek için, bir yerden boşluğu bulabilmek için ya da olayı yokuşa sürmek için defalarca olduğu gibi bu şekilde metin ele alınmış. Metinin devamında e, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası Kürtleri inkar ediyor dediğini ben size az önce ifade ettim. Kürtleri inkar etmiyor bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası. Ve öyle bir durumda mevcut kesinlikle değil. Ee, başka bir maddede, bu kongre kararının başka bir maddesinden bahsedelim. Ufaktan bir rahatsızlığım var, onun için kusura bakmayın. Pratikleşme sürecinde Önder Apo tarafından yönetilme talebi var. Yani bu pratikleşme dediğiniz lağvedilmenin sonrasındaki süreci e, Abdullah Öcalan'ın yönetmesini istiyorlar. Yani yasa hazırlık yapılıp onun bu e, süreçte başına geçmesini istiyorlar. Bu bütün e, talep edilenleri de onun yürütmesini, onun talepler üzerinde hareket edilmesini istiyorlar. Bunun e, bu kendi taleplerin asıl sebebi artık bir taraf olduklarını az önce ifade ettim. E, silahlı mücadeleden artık biz başarılı olduk.
Demokratik süreçte de e, kendilerine tırnak içinde Önder Apo dedikleri kişiyle birlikte devam etmek istediklerini ifade ediyorlar. Şimdi burada burada amaç biz başarımızın ikinci aşamasına mı geçtik demek oluyor. Bence o demek oluyor. Yani silahlı çatışmada başarılı olduk. Demokratik alanda gideceğiz. Demokratik alanda da hedeflerimiz var. Onları biz zaman içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisinde taleplerimizi bunu da ifade, özellikle ifade ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisinde tamam. O talepleri de orada ifade edeceğiz şeklinde bir yaklaşım tarzı. Bu aşamada T B M M'ye tarihi sorumluluk düşüyor diyor. İşte bu, işte bu bahsettiğim taleplerini e, bir yerlere getirmek için T B M M üzerinden gitmeye çalışıyor ve bunu özellikle e, bütün partiler T B M M'de olmasını istiyor. İnşallah ki sonuç olarak e, bizim baktığımız taraflardan ki sonuçlar çıkmaz. E, Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu sürecinde halkının, özellikle Kürt halkının bu süreci sıkı takip etmesini istiyorlar. Yani kendi istedikleri şeylerin olabilmesi için bu, hatta buna baskı diyebiliriz. Baskı yapılması üzerine yani bir vurgudan bahsediliyor. Başka bir maddede demokratik toplum inşası için de demokratik mücadeleyi Kürt halkı görevlidir diyor. Ben az önce ifade ettiğim bir birkaç cümle önce ifade ettiğim. Demokratik toplum inşası için de demokratik mücadeleyi Kürt halkı görevlen, görevlidir ve sahip çıkmalıdır diyor. Yani burada Türkiye Büyük Millet Meclisi süreçleri olursa bu süreçlerde e, her türlü Kürt halkının taleplerinin e, bas, yani taleplerini biraz daha böyle önemseyerek e, el yükseltmesini falan ifade ediyor herhalde. Şimdi bu bu bahsedeceğim madde daha e, farklı bir boyuta taşıyor işi. E, bence e, tehlikeli maddelerden, daha doğrusu ya, o fesih kararından bir tanesi, halkımızın yaşamının her alanında öz örgütleri oluşturması, dilleri, kimlikleri, kültürleri kendilerini yeterli olarak örgütlemesidir. Şimdi Lozan'la birlikte sana, Lozan'la birlikte Kürt halkına, e, Türk milletine ya da Kürt Türk halkına ya da Kürt halkına bir kimlik vermiş Lozan. İslam kimliği vermiş mesela. Onun üzerinden e, Müslüman olanlar olarak seni almış, bir bütün bir bütün devlet olarak e, ifade etmiş. Bir bütün millet olarak ifade etmiş. Etle tırnak gibi yapmış.
Aslında burada P K K'nın kuruluş amacının, P K K'nın e, Türkiye Cumhuriyeti'ni emperyal güçlerin neden buraya getirmek istediğini buradan anlayabilirsiniz. Yani burada aslında bir e, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ve e, Lozan Antlaşması bir bütün olarak gördüğü Türk ve Kürt halkını bu maddede görüyoruz ki parçalamak üzerine kurgulanmış ve bu P K K'nın bu istekleri e, Türkiye Cumhuriyeti'ni e, yani ilerleyen süreçte de çok zor duruma düşürecek talepler üzerinden gitmektedir. Bakın halkımızın yaş, e, yaşam, yaşamını her anda öz örgütten oluşturmalı, dil ve kimliklerini kültüre kendine yeterli olarak örgüt, örgütlenmesini. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti kuruluş esnasında Lozan ve bin dokuz yüz yirmi dört inkar etti dediniz. Siz Türkiye Cumhuriyeti'nden ayrı düşünüyorsunuz demektir. Yani ayrı bir kimlik, ayrı bir dil, ayrı bir e, kültürel yapıdan bahsediyorsunuz. Kendini, kendilerinin yeterli olmadığını bu ortamın daha farklı bir şey olsun istiyorsunuz. E, açıkçası çok şey konuşacak şeylerim var da ben çok fazla konuşamıyorum. E, ama e, bu P K K'nın lağvedilme süreci sonrasında bu P K K'nın beş yedi Mayıs'taki bu kararları açık söyleyeyim beni tatmin etmedi. E, belki rahatsız olanlar olabilir ama bu e, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ve Lo-, öncesi Lozan Antlaşması'na baktığım zaman maddelerine tek tek baktım. Türkleri ve Kürtleri tek millet olarak, Müslüman millet olarak ifade etmişler. Bundan neden rahatsız oldunuz? Sadece bunun cevabını ben almak istiyorum. Onun dışında silahları nasıl bırakmış, ne kadar sürede bırakmış, kim neden yapmış, ne için yapmışa ben çok önemsemiyorum. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dört ve Lozan Antlaşması ve bin dokuz yüz yirmi dört Antlaşması'na atıfta bulunarak ben bu şu demek, ben Türk milleti kavramı içerisinde Müslümanlar olarak, yani bir bütün Türk ve Kürt Müslüman olarak tek bir millet olarak yaşamak istemiyorum demek. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.